Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Bitexen borsasında Best Token kazanmayı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Best Token onu ile on altısı arasında Ağustos'un ön satışı vardı. Bu ön satış günü tamamlanmadan önce bitti zaten. Bakın arkadaşlar, ön satış fiyatı da dokuz T L idi. Yani en kötü ihtimalle dokuz T L'den ön satış yapılmış bir token yani on beş T L, yirmi T L, otuz, kırk, elli gitme ihtimali var. Tabii kaç katına çıkar orasını bilmiyorum ama en kötü ihtimalle şu an için dokuz T L. Arkadaşlar buradan e, Best Token'in ön satışı bitse de Bitexen borsası, bakın arkadaşlar, Bitexen Club uygulamasını yükleyip orada şey yapan arkadaşlar Bitexen kitleyene on tane daha Bitexen veriyor. Pardon, Best Token veriyor. Bunu nasıl yaparız arkadaşlar? Google Play'den bakın Bitexen Club uygulaması var. Onu indiriyoruz. İndirdikten sonra kendi Bitexen hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra bakın arkadaşlar, ana sayfadayız. Ana sayfada beş tane Bitexen kitle, on tane Best Token kazan diyor. Siz buraya direkt olarak para yatırıp arkadaşlar kendi banka hesabınızdan yatırabilirsiniz Bitexen'i. Çünkü Türk borsası. Para yatırdığınızda direkt olarak burada T L gözükür arkadaşlar. Direkt Bitexen'in al sat kısmına giriyorsunuz. Buradan piyasadan diyelim ki yüz T L paranız var. O zaman yüzde ellisi, yani yaklaşık olarak elli T L fazla bile geliyor arkadaşlar. Bugün Bitexen'in bakın arkadaşlar yedi nokta kırk iki. Bizden beş tane istiyor. yedi kere beş otuz beş, yani kırk T L'lik falan yeterli. Ben e, şu an için size göstermek amaçlı altmış T L attım. Bakın arkadaşlar elli dokuz T L'lik benim Bitexen'im var. sekiz tane. Buradan bakın Bitexen Club'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ana sayfaya da haberlerin en başında bunu tıklıyorsunuz. beş tane Bitexen'i kilitliyorsunuz. on tane Best Token kazanıyorsunuz. Bugün için on tane Best Token doksan T L arkadaşlar. Hani belki on kat gider. Yani kırk T L ile elli T L ile dokuz yüz lira kazanırsınız. Bu borsanın yaptığı airdrop arkadaşlar. Kendi projesini tanıtmak olsun, ondan sonra kendi borsasını tanıtmak olsun, kendi kullanıcılarına ödül vermek olsun. Yani tanınırlığını, bilinirliğini ve kalitesini arttırmak için yapılmış bir etkinlik. Buraya girdiğinizde arkadaşlar bakın beş tane Bitexen'iniz varsa diyor ki on dört gün boyunca kilitli kalacak. Ödülü al diyorsunuz buradan. Sizlere tekrar diyor. Bitexen token kilitleyip beş token airdrop kazan. Ödülü kazanmak için işlemi onaylıyor musunuz diyor. Siz bunu onaylıyoruz dediğinizde arkadaşlar bakın Şu an için tamamladık işlemi. Buradan tekrar Bitexen borsasına girdiğimizde bakın arkadaşlar, benim elli dokuz T L param hop doksan T L geldi buradan. Bu doksan T L'yi arkadaşlar bizlere on dört gün kilit süresi sonucunda açık bırakacaklar. Açık bırakınca, yani serbest bıraktıktan sonra biz on tane B E S tokenimizi de alacağız. beş tane Bitexen tokenimizi de alacağız. Hani niye bunu yapıyor? Kendi tokeni hem reklam olsun hem de kilitli kaldığı sürece kimse satış yapamasın. Ama beş taneden hiçbir şey olmaz yani. O kimse satış yapamasın diye değil de kendi tanınırlığını arttırmak için yapıyor bunları. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu şekilde. Herkese iyi günler.